Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Ömer'le... Aa, bir tane bot kalmış. Neyse, boş ver. Arkadaşım Ömer'le birlikte harita oynayacağız. Evet, gel bakayım buraya. Gel. Ama bot vere yiyor aga. Ben ne anladım?
Lan.
Gel bakayım buraya bot.
Çok şerefsiz olmuş.
Ya mal gibi ulti vurdum ya. İki kişi beni yiyorlar gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Lan bu bot niye beni takip ediyor? Oğlum ben abimi güzel beni. Ben kaçtım.
Selam gariban Ömer. Üf, İki kişi birden yapıyorlar ya. Bekle. Wow! Hayır, vuramadım.
Adam öbür dünyaya gitti.
Çok gözü vurdu ya arkadaşlar. Gel. Gel. Ya 680 canı kaldı.
Kötü.
Ben Shelly ile iğrenç oynuyorum aga. Ben Shelly ile kötüyüm. Aha, indirdim. Aha, bul da beni indirdi. Kafayı yiyeceğim. Baba baba.
Yediler bizim botun yerinde. Adam nasıl bir troll mu?
Ya kayıp dünyası.
Bekle kendine gel.
Bas işte bu.
Neredesin?
Mamam.
Yeah!
Ya buradayım ya.
Neredesin?
Wow, kendi yerimde saklanıyordum.
Tamam.
Bekle ya. Dostluk savaşıyla oğlum ben savaşımı değiştireceğim.
Tung sahur. Ya da şey yapsan düello aç.
Duello mu? Tamam.
Şeyim
Benim düellom yok. Oğlum düello yapılır mı? Ha.
Kanka.
Bekle.
Galiba benim 62 kupası var arkadaşlar. Kudurun. Sizden daha çok kupam var.
Evet.
Ve iki karakterim var yani.
İki karakteri var arkadaşlar.
Çok iyiyim.
Allah Allah. Subay dövüşü kardeşim. Oğlum şey yok.
Ne?
Ha, dur lan. Aa.
Düello alacağız. Ben hangi karakteri alacağım?
Alev
İki karakterim var benim. Benim yerime boss gelecek. <laughs> Ya hadi ya. Benim
Hayır oğlum, bir saniye. Ya sen mal mısın?
Buraya bot gelecek.
Bak evet, botlar gelecek.
İki karakterim var benim.
Daha çok evet.
Tamam, oraya geçer misin yerine?
Bekle ya bir saniye. Niye olmadı? Kanka nasıl oluyor ya?
Hazır mı?
Belki ben bir kere bu adamı kapatacağım.
Kanka olmuyor. Benim iki karakterim var. Bana öyle bir hesap verdin ki.
Kanka ne yapayım işte. Eski 5 yıl önceki hesabım bu.
Tamam, knockout seç. Oğlum olmuyor işte. Knockout seç. Knockout'ta alırız. Yaparız.
Kanka 5 yıl önceki hesabı sana verdim yalnız.
5 önceki hesap dedim oğlum, bu hesabı yeni oluşturdum. Ama knockout 5'e 5 niye seçtin?
Oğlum şunları seç. Belki ben seçeceğim.
Oğlum normal knockout seç. 1'e 1. Helal lan kokusu var ya.
Ya sen de seçsene.
Kanka ben seçemiyorum. Sen seçebilirsin.
Peki ben...
Ya oğlum ya.
Ne?
Yürü git ya.
Oğlum. Tamam yürü git ya. Ben kendime şey yaparım. Evet arkadaşlar, o zaman tek hesaplaşma yapacağım. Berfin kim aga?
Ne bileyim oğlum, Allah'ın bir kulu işte.
Gel. Gel gel.
İşin iyi yanı botlarla oynuyor. Ama işin kötü yanı kızdan uzaklaşır.
Gel. Gel. Ananı.
Al kardeşim.
Aga <gasps> şu var. Tamam gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi ananı. Olacak iş mi bu?
Onu kalacak mısın?
Hemen bulla kötüyüm. Şimdi ben buradan o zaman kimi seçeyim, kimi seçeyim, kimi seçeyim. Aga ben Spike'da çok. Aga iyi, iğrenç oldu böyle ya. Okey. Ama da ana ekranımdan bir saniye ya. Ya şuraya bakıyorum ama ekrana baktığım için öyle oluyor arkadaşlar. İndir şunu.
Çok 75 dur.
Hop hop. Bot gibi oynayacağım ya. Çok sıkıcı.
Hadi lan bot gibi olalım.
Gel. Benim bot oynayışım bu. Bak öldüm mesela.
Ya elim bir türlü çıkışa değmedi. Ben Spike eli. İğrenç bir video oluyor cidden. Kendime hiç gurur durmuyorum. Durmuyorum. Türkçe algılama bozuldu. Allah Allah aşkına. İsme bak. Gariban Ömer. Garibanım benim. Garibanım.
Ya adam pusu kurmuş.
Ya 300 kupalar oldum ben ya. Kim kasıyor oğlum bu hesabı? Exo. Ananı satayım, bir tane daha var ya Kenji.
Hayır. Ha, tamam attım. Gariban Ömer gol attı, maç bitti.
Gariban Ömer attı ya. Gel. Aa, Lumi var. Gel be.
Şu hesaba bir karakter
Hadi at. Ben yemem onu. Ben öyle arkadan kesmeye çalışacağım ama gel. Gel.
Tamam, sen de efsanem gelir.
Gel. Mala bak. Gel gel. Gel. Ya. Burada şimdi size hesabımı göstereceğim. Tamam, okey. Evet arkadaşlar şu an. Ben şu an kostüm ya. 63 karakterlik bir hesabım var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle teker yavaş yavaş geçeceğim. O sırada siz de oradan bir like atıp abone olursanız sevinirim. Okey, döndüm Mevlana.
Ha, tamam.
Evet.
Ben sana buradan aldım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Bay bay.
Re.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yanlışlıkla durdurmuşum videoyu. Görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.